Erkeğin sırtından sopayı eksik etmeyeceksin ama hem seveceksin hem döveceksin. Yerini bilecek, kadının arkasından yürüyecek. Erkeğin yeri evidir. Çamaşırını yıkayacak, ütüsünü yapacak, yemeğini temizliğini yapacak, çocuklara bakacak. Namusuna leke getirmeyecek. Erkeğin namusu demek karısının namusu demektir. Bir dakika arkadaşlar. Şşt, ne yapıyorsun sen orada? Ha? Ne yapıyorsun pencerede? Sen kendini mahallenin kurt kadınlarına mı gösteriyorsun ha? Bana bak, benim namusuma leke getirme. Yürü mutfağa, yemeğimi hazırla. Kıracağım kemiklerini. Bak şimdi buna böyle kızdığıma bakmayın ha. Ben bu oğlana aşık oldum da aldım. O zamanlar tabii genciz, hikayeye bakın şimdi. Mahallede geziyorum. Oho, kafam bir dünya. Her gün bir hovardalıktayım. Bir gün bir oğlanı sıkıştırıyorum. Öbür gün başka bir oğlanı öpüyorum. Bir gün Kodes'te, bir gün evdeyim. Mahallede turlarken çeşme başına geldim. Fidan gibi bir delikanlı. Ayaklar kocaman. Durdum, izlemeye başladım. Bu da kovasını su dolduruyor. Dedim bu oğlan kimdir, kimlerdendir? Bir çevirdi kafayı. Anam o da ne? Aşık oldum be. Dedim analar neler doğuruyor. Bir baktım kalbim atmaya başladı. Rabbim dedim bize de taş koymamışsın, kalp koymuşsun. Döndüm geldim eve. Pedere dedim ki gel. Kızına aşık oldu. Git bu oğlanı bana iste. Sağ olsun kıramazdı bizi. Gitmiş oğlanı istemeye. Evde bekliyorum ama nasıl heyecanlıyım. Ben düğün planları kuruyorum. Peder bir geldi ki surat beş karış. Anladım, çakozladım durumu. Hayırdır dedim. Ikmık konuş dedim. Ikmık yapma. Bir anlattı ki oğlanın dayısı çıkmış karşısına. Demiş ki senin kızın serseri, bizde serseriye verecek oğlan yok. Dedim ne dedi ne dedi, tamam sen bırak dedim, gerisi bende. Aldım ceketi omzuma, çıktım evden. Çektim arkadaşlar da kafayı. Ama nasılım, kibrit çaksam mahalleye yakarım o kadar. Bir baktım bu çeşme başında oğlanlarla dedikodu yapıyor. Kıkır kıkır gülüyorlar. Bir bastım narayı ama hepsi çil yavrusu gibi dağıldı. Ulan dedim sizin kalıbınıza, tüyünüze, bıyığınıza ben. Bir benimki dimdik duruyor ortada. Bastım gittim karşısına. Bana bak dedim. Ben sana aşığım, seni kaçıracağım. Bir baktım bana bıyık altı gülüyor. Ulan dedim zaten aşığız, bize böyle oğlan cilveleri yapma bana. Demez mi ki ben de sana aşığım, kaçırmana gerek yok. Ulan dedim, ulan felek benim için de mi döndürecektin o çarkını? Bir bastım kovaya tekmeyi, tuttum bunu kolundan doğru nikaha. E işte anlattığım gibi tersine dünyada işler de bazen ters gidiyor tabii ki. Bizim de başımıza gelmeyen kalmadı. Ben kim miyim? İsmim Leyla, bitirim Leyla. İşte bu da benim hayat hikayem.